Mavi ile yeşilin bin bir tonunu barındıran Acarlar Longozu başta olmak üzere birbirinden etkileyici doğal güzellikleriyle gelenleri kendine hayran bırakan bir yerdeyiz. Yakın Rotaların bu bölümünde Sakarya'dayız. Karasu ilçesini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Sakarya'nın Karadeniz kıyısındaki bu güzel ilçeye İstanbul'dan gelecekler yaklaşık iki buçuk saatte ulaşabilir. Ankara yönünden gelecekler için de yol ortalama üç buçuk saat sürecek. Eğer İzmir tarafından yola çıkacaksanız yaklaşık beş saatlik bir yolculuğunuz olacak. Karasu'yu keşfe çıkmadan önce yol üzerinde kavurması ile meşhur olduğunu duyduğumuz Ferizli'ye uğruyoruz.
Aleykümselam amca.
Sıra sıra dizili lokantaların birinde bu lezzeti deneyin deriz. Gerçekten dedikleri kadar var. Gezimize Karasu'nun doğal güzelliklerinden başlıyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun. Karasu merkeze yaklaşık beş dakika mesafedeki Kızılcıktepe Orman Parkı'na geldik. Burası gerçekten çok güzel. Yemyeşil ormanın içinde, oksijeni bol. Geldiğinizde çayınızı kahvenizi içip keyifli vakit geçirebilirsiniz efendim. Buraya uğramadan geçmeyin. Karasu merkeze yaklaşık yarım saat mesafedeki Maden Deresi'ne geldik. Burası da bir başka güzellik. Aileler burada derenin hemen yanında pikniklerini yapabiliyorlar. Güzel, keyifli vakit geçirebiliyorlar. Efendim merhabalar, nereden geldik?
Biz Kocaeli Darıca'dan geldik. E, kendimizin burada yazlığı var. E, dört yıldır Buradayız. Her geldiğimizde her sene burayı komşularımızla beraber gelip ziyaret ediyoruz.
Beğendiniz mi peki? Gelmek isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Valla burası çok güzel bir yer. Karasu zaten doğal güzellikleriyle olan bir yer. Fakat burasının ayrı bir güzelliği. Yazın çok sıcak bir anda bile buranın serinliği, su sesi, kuşların cıvıltıları gerçekten güzel bir yer. Herkese ben gelip görmesini en az bir sefer tavsiye ederim.
Karasu'nun en güzel yerlerinden biri olan Acarlar Longozu'na geldik. Burası bir doğa harikası şüphesiz. Geldiğinizde yürüyüş parkurunda yürüyüşünüzü yapıp bu güzel doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Unutmadan denk gelirseniz longozun örtüsü nilüfer çiçeklerini de fotoğraflamadan buradan ayrılmayın. Dünyadaki on bir longozdan biri Acarlar Longozu. Türkiye'nin tek parça halindeki en büyük longozu Acarlar bugün iki bin üç yüz civarında bitki türüne, iki yüze yakın yerli ve göçmen kuşa ve çeşitli balıklara ev sahipliği yapıyor.
Seviyoruz, beğenerek geliyoruz buraya sürekli. Doğasını seviyoruz. Vallahi gelmek isteyenler gelsin bence, hiç beklemesin. Çok güzel buraları. Havası çok güzel, İstanbul'a yakın. Bence çok güzel yani. Gelsinler. <laughs>
Sakarya'nın bu tatlı ilçesi fındığıyla da oldukça popüler. Gezimiz sırasında fındık bahçelerinin yanından geçerken ailelerin hummalı çalışmalarına rastlıyoruz. Fındıklar toplandı, şimdi harman vakti. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyiz, sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyoruz? Fındıklarımızı topladık. Hı. Daha da toplanacak yerlerimiz var. Şu anda harman yapacağız. Makinamızı bekliyoruz. Fındığımızı topluyoruz. Kurudu bu culuf olarak. Ondan sonra makineye vuracağız. Tane olarak harmana sereceğiz, kurutacağız.
Harika, biz de geldik Karasu'ya, bu güzellikleri görmeye, sizleri görmeye.
Hoş geldiniz. Şehrimiz çok güzel. Yani memnun kalırsınız. Kapımız açık, her zaman bekleriz.
Karasu'ya geldiğinizde Hürriyet Köyü'ne de uğramanızı tavsiye ederiz. Havası mis gibi, insanı cana yakın. Tüm bunların yanı sıra bir özelliği daha var. Osmanlı döneminden günümüze kadar ayakta kalmayı başarmış Çivisiz Camii olarak da bilinen Kel Ali Paşa Camii bu köyde. Görmenizi tavsiye ederiz.
Bu gezimizde yemek molamızı Karasu'ya bağlı Hürriyet Köyü'nde verdik. Onların sofralarına konuk olduk, onların sofralarına misafir olduk. Hacer teyzemiz yanımızda bize buranın yöresel dartılı keşkeğini yaptı. Nasılsın Hacer teyzeciğim?
Hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk.
Keşkeğimizi yaptık.
Nasıl yaptın bunu? Bir anlat bize.
Ee, sabahtan yıkadık, koyduk. Tavuğumuzu hazırladık, koyduk. Dartımızı hazırladık.
Vallahi nefis görünüyor. Ellerine sağlık. Uğraştın, didindin sen bizim için.
Afiyet olsun. Afiyet olsun canım. Teşekkür ettim. Ne demek?
E, birlikte yiyelim o zaman.
Evet, evet. Hep hep beraber yiyeceğiz inşallah.
Hadi bakalım, hadi. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya diyordu Necip Fazıl Kısakürek. İşte biz de o meşhur Sakarya Nehri'nin Karadeniz'e dökülen yerindeyiz. Efendim, Karasu'ya geldiğinizde bu nehre gelmeden, buraları gezmeden, görmeden lütfen dönmeyin. Sakarya Nehri, Kızılırmak ve Fırat nehirlerinden sonra Türkiye'nin en uzun üçüncü nehri Eskişehir'de doğuyor ve bugün adını verdiği Sakarya'nın Karasu ilçesinde Karadeniz'e dökülüyor. Yeni mahalleye gelerek bu güzelliğin tadını çıkartmayı ihmal etmeyin. Karasu merkezde sahil boyu güzel bir yürüyüşün ardından gece pazarına da uğrayabilirsiniz. Zaten ilçe merkezi akşamüstüne doğru hareketleniyor. Karasu'ya yaklaşık yarım saat mesafedeki Sakarya'nın bir başka güzel ilçesi Kocaali'ye doğru devam ediyoruz. Kocaali sahillerini süsleyen kum zambaklarını görmelisiniz. Nesli tükenme tehdidi altında olduğu için koruma altına alınan kum zambakları kokusuyla da hayranlık uyandırıyor.
Kocaali'nin coğrafi tescilli ürünü Çamdağı kestane balı.
Doğrudur efendim.
Efendim bakar mısınız? Harika, tadına da bakmak istiyorum. Çok güzel. Kocaali'ye geldiğinizde tatmadan almadan dönmeyin lütfen. Biz gezimizi Kocaali'de Melen Çayı'nın Karadeniz'e döküldüğü noktada sonlandırıyoruz. Efendim memleketimiz cennet, her köşesinde ayrı bir güzellik barındırıyor. Sizler de çok bekletmeden bu güzel yerleri rotanıza ekleyin. Bir sonraki bölüm görüşmek dileğiyle.